Şu dünyada üç şey vardır. Sevilir lele sevilir, dilo sevilir. Biri ana, biri baba, yarda var lele yarda var, dilo yarda var. Şu dünyada üç şey vardır. Yenilir lele yenilir, dilo yenilir. Biri elma, biri ayva, <clears throat> narda var lele narda var, dilo narda var. Şu dünyada üç şey vardır. Koklanır lele koklanır, dilo koklanır. Biri lale, biri sümbül, gülde var lele gülde var, dilo gülde var. Lale sana, sümbül ona, gül bana lele gül bana, dilo gül bana. Bitlis'te beş minare, beri gel oğlan beri gel. Yüreğim oldu yare, beri gel oğlan beri gel. Ben yarime gitmek ister, delilo kurban.
Delilo.
Aslında çok.